Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün karşınızda kamerayla çıktık sonunda. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Beni ilk defa keşfediyorsanız, beni ilk defa görüyorsanız, bu kanalda ne var ne yok diyorsanız, e, simülasyon videoları çekiyorum. Genelde farming ve E T S çekiyoruz. E, diğer simülasyon oyunlarında çekmeye çalışıyorum az çok. Tekrardan hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçen bölüm hemen peyzaja bir geçeyim. Bildiğiniz üzere şurayı değiştirmiştik. Şunların ikisini değiştirdim. Sağlı sollu koymuştum. Bayağı bir güzel olmuştu. Şu köşeye de ağaçlar dikmiştik. Şimdi burayı kullanacağız. Zaten manzarası bayağı bir büyük. Şöyle e, sılaj yapma yeri falandır vesaire. Bayağı bir büyük. Şu sılaj şeylerini ben fazla kullanmam diye düşünüyorum ama çok fazla var. Ya buraya çim koyalım, öbür tarafa bir şey koyalım dersek bayağı bir fazla var. Ya şunu satsak para veriyor mu? dört bin lira para veriyor. Aslında şunlar ee, güzel para veriyor. Tekrar koyduğumda ne kadar veriyor? Oha, altmış bin lira diyor la. on bin lira küçüğü. on bin lira küçüğü ise büyüğü de vardır ama büyüğünü göremedim ben. Büyük ihtimal orijinallerini kullanmışlar. Şunları. Şu. Yani aynen. yirmi beş bin lira, on iki bin liraya satıyor. Yani şu anlık dursun. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün hayvanları alalım diyorum abi. Yeni Massey de geldiğine göre altmış yedi on üç. Ee, dünkü videoyu izlediyseniz, şey bugünkü videoyu, daha doğrusu dün oluyor. Ben bugün çekiyorum. Siz dün izlemiş oluyorsunuz. Bu videoyu o zaman izlemiş oluyorsunuz. Şunun traktörün sesini bir tık daha açayım da. Sesi çıkmıyordu ee, gördüğüm kadarıyla. Şimdi hayvan almaya gideceğiz. Dediğim gibi hayvan almaya giderken e, bir kiralık yapacağız. Bak bu arada traktörler gitmiş, gördünüz mü? E, Allah'tan o masayı aldım. İyi ki de aldım diyorum şu an. Şimdi romorkumuz var. Bu arada hala da zonamın etkisi var. Onunla da uğraşıyorum. E, işten geldim. Direkt videoya girdim diyebilirim. Şimdi benim burada şeyim vardı abi. Romorku getirmemiş miyim ben? Ah. Allah var ya. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük dostlar. Sıkıntı yapmıyoruz ama. Ne yapıyoruz? Orijinalini alıyoruz. Mecbur. Orijinalini alacağım. Şuraya gelelim hayvanlara abi. Taşıma diyeceğiz. Şunu kiralayacağım. Ee, bildiğim üzere altı tane alıyor. Kiralık ne kadar veriyoruz? bin iki yüz yetmiş beş lira. Güzel. Yani en azından fazla para vermiyor. Şimdi onu alacağız. Gidelim. Şimdi gittim ve hala haritayı da ezberleyemedik ha. Bunun kapıları açılmıyor tabi. Ama kornası vesairesi bayağı güzel.
Bak aynayı, orijinal ayna bu şekilde olması lazım mesela. Arkayı bu şekilde görmem lazım. Ne yapıyoruz? Şu şekilde görüyoruz bak. Sağdaki ayna güzel. Ama şöyle bir tık şey olsa daha güzel olur. Traktör de elli ile gidiyor ya, bayağı bir güzel ya. Şimdi bir an önce e, mağazanın orada şeye gidip mağazadan makineyi alıp romorku oradan da direkt şeye geçmek istiyorum. Bu arada benim çim tarlası var herhalde. Onu da e, bu bölümde belki yetiştirirsem onu da yaparız. Bugün hayvanlar alıp e, çimle uğraşmak istiyorum. Bak burada da bir çer var ha, eski. Adamın romork kenara bırakmış dayı. Oğlum ben geçen geldiğimde de burada adam geçiyordu. Şimdi adam geçiyor ya. Geç lan. Aynı adam burada geçiyor. Şansımıza da iki kere geçti ha. Geçen bölümde de izlemişsinizdir. Mağazaya giriyorum. Adam geçiyor, durdum. Dedim yaya yol verelim. Yaya yol verdik. Bak kafamıza sokuyor. Şu olmamış hiç. Olacak yerde değil yani. Şimdi hayvan alma yeri nerede? Yanlış görmediysem şuradaydı. Aynen. Ha burada romork da var lan. Benim oranın biraz ilerisindeymiş. İyi, çok yakın. Hızlıca gidip alalım abi. Umarım sesi güzel geliyordur. Benim sesim de e, bozmuyorsa muhteşem olur abi. Burada da bir boşaltma yeri var ama. Allah Allah. Sesi inşallah iyi geliyordur. Bana şu an gördüğüm kadarıyla ekranda güzel geliyor. Ee, bu arada arka manzarayı da görmüşsünüzdür benim. Perde uçuyor. Biraz rüzgar var. İnşallah havalar bozar da güzel olur. Lan şu burada da köpek avlıyor duruyor ya. Benim orada tarla var bak. Sağda küçük bir tarla gözüküyor. Hala burada trafiği de göremedim. Trafiği çözemedim ben. Ayarlarımı bir gireyim. Trafiği görsem hemen değiştireceğim de şimdi otomatik taban top hop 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 doğru gidiyor. Açık açık.
Niye uğraşıyorsun ki? Şurada dur. Heh. Tamam. Dayının tarlaya da girmiyor ki ya. Selamun aleyküm. Bak burada portif var. Ortam sesi çok fazla. Heh, biraz daha iyi en azından. Şimdi hayvanlar alacağım nokta. Oğlum burada da bir çer var lan. Büyük ihtimal içeriye kadar gireceğiz herhalde. Bana onu gösteriyor. Aa, bura büyük ihtimal. Vay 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 vay. Bak burada deviz var. Selamun aleyküm dayı. Traktörü de bayağı bir kullanacağız. Öyle stop edelim. Makineyi yatırdık. Bu kapılar açılıyor mu acaba? Şimdi ee, küçük danalardan değil de normal bize süt olanlarından bizi yetiştirmelik. Ee, bir altı tane alalım şunlardan. Genelde hep bunlardan alıyoruz ama. altı tane alalım abi. Ee, bir bölümde de e, bu altı tane de bundan alırım. Bunu sizlere gösterme. Ben alır gelirim olmadı. Bunu bu şekilde gösterelim. Yükledik mi abi hayvanlarımızı? Hayvanlarımız yüklendi. Süspansiyon falan çok iyi değil mi? Çok yakın e, mesafesi. Ha, orada sera varmış. O tarafa giremiyoruz. Bu? Yo. Bizim geldiğimiz nokta zaten oraymış hacı abi. Hayvanları üşütmeden, yormadan direkt mağazaya gidelim. Burada bir sürpriz gördüm. Vallahi gördüm, billahi gördüm. Bin lira bin liradır abi. Lan. Onu yanlış görmediysem. Artık her şeyi e, oyuncak olarak görüyoruz. Oy, oyundaki orijinal oyuncakları alacağız.
Bu dayı ne yapmış la? Burayı sürmüş mü? Ezmiş mi? Bu arada zamanı bir tık durdurayım da. Şu an ışıklar ışıklar yanmış. Karanlıkta oynamayalım. Şimdi bu hayvanları nereye koyacağız? İnanın bilmiyorum. Ama buradakine koymayı düşünüyorum. Şurada e, bir hayvan vardı ileride. Buraya mı koyalım? Buraya koyalım lan. Normalde karşıya koyacaktım da. Kapıyı açtırmayacak bana. Çiftliğe taşı. Hayırlı uğurlu olsun abi. altı tane ineğimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunlara mama vereceğiz. Ne vereceğiz? Ee, saman vereceğiz. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi buna T M R yapmamız gerekiyor. Hayvanlarımız çoğalması yirmi sekiz ayda, sağlığı da yüzde yüz olması gerekiyor. İnşallah çoğaltacağız. Parası şu an sekiz yüzlerde. Biz iki bin aldık, sekiz yüzlerde. Şimdi bir tane daha alıp geleyim hızlıca. Yeni traktörü de test etmeye başladık. İyi de test ettik yani. Şu an ikinciyi aldım dostlar. İkinciyi aldım. Hayvanları çiftliğe doğru götürüyorum. Ee, dediğim gibi o gri olanlarından aldım. İsmi neydi hatırlamıyorum ama birazdan gösteririm zaten. Bir geri geri gelelim abi. Şimdi kapı çarpmasın. İnşallah tutmuştur. Yok. Romorku kaldırması lazım. Romorku kaldırmazsa bu şekilde gelir ama. Şimdi şundan aldık. Femelle mi? Brov, murov bir şeyler. Anladınız işte. Ondan aldım bir altı tane daha. Toplam on iki tane ineğimiz var şu an. Aslında akşam olmadan bir altı tane daha alsam mı ya? Hadi bir altı daha çekeyim ben. Bir altı daha çekeyim dostlar. O Holstein'dan bir tane altı tane daha koyalım. Onu da diğer çiftliğe koyayım. Evet dostlar geldim. Şimdi bir altı tane de buraya koyacağım. Yavaş lan, cama niye vuruyorsun?
Aşağısı da <laughs> sıkıntı ha. Bulamaç aldığımız yerin ora. Ve alt taneyi de buraya taşıdık. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü e, eğer almazsam Romork'ta e, bir sıkıntı olacak. Bak alt tane koyduk buraya. Burada da var. Bunlar hepsine birer birer bakacağız. Mamalarını falan vereceğiz abi. Şimdi dediğim gibi romork kiralık. Ee, biz bin lira verdik. bin küsür. bin iki yüz falan herhalde. Şimdi ben bunu kiralıktan döneceğim zaman para vermeyeceğim. Ama saat on ikiden sonra ben tekrar bir para vermek zorunda kalacağım. Ne gerek var? Hiç gerek yok. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şuradan bir güzel şeyler daha çıksa da alsak. Şimdi bir gidelim abi. Oğlum gitsene. He, şurada. Şura benimmiş. Burada ne var bilmiyorum ama büyük ihtimal çim var. Traktörsüz şöyle bir gitmek istiyorum. Ee, neresiydi abi? He, şura. Çim hasada hazır. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan bir girelim. Bu arada şu aşağıdakilere de aldığınız zaman meraymış oralar. Ben oraya baktım. He, arkadaydı ya. Neyse. Akşama kaldık ama çiftçinin sabahı akşamı yok abi maalesef. Çalışıyoruz. Buna bir de şey alsam çok güzel olacak. Ee, ön ağırlık. Çünkü traktörlerimde ön ağırlık yok. Ha, bunlar kaldırıyor mu? Kaldırıyor. Sıkıntı yok ama. Ben nereye gidiyorum lan? Allah Allah. Buradan şöyle aradan aşağıya doğru geçebiliyoruz mu acaba? Burada yol var ama. Neyse buradan şöyle karşıya geçersem çok güzel olur. Baba baba. Buradan bir fotoğraf alayım mı? Güzel olur. Evet dostlar, Massey'i test ediyoruz diye boş demiyoruz yani. Her yerden çıkıyor iniyor. Testini yapıyoruz. Birkaç fotoğraf aldım, güzel fotoğraf.
Şimdi çim biçerken de alırız. Hangini beğendiysem onu koyarım. Ekran fotoğraflarında o şekilde almaya çalışıyoruz. Aha da burası benim malikane. Ama işte hiç belli olmuyor ya. Bura mı, şura mı? Lan neresini biçeceğiz hiç bilmiyorum. Bak şuradan büyük ihtimal başlıyor. Çalışması çok güzel ya. Kamperları görüyor musun? Normalde e, tenteli traktörlerle biçilmemesi lazım. Çünkü taş maş gelirse komple camı falan kırar. O yüzden e, normal tentesiz olanları daha çok tercih ediyorlar. Burada abinin tarlaya girsek bir şey olmaz herhalde ya. Burada da yola girebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Karanlık da olsa çalışıyoruz abi. Orada bir indir kaldır yaptım. Tam ortasına gidiyorum ki ezilmesin. Bunu aslında kuru ot olarak yapsam güzel olacak ama hayvanlar aç. Nasıl yapsam bilmiyorum. İlk başta çim veririz. Saman da yapmamız lazım. Onun için de buğday ekimi yaptık. Buğday ekimini de falan hallettik. Bıraktığı yerler var mı? Bakıyorum. Yok. Gölgesi de falan çok güzel ya.
Güzel güzel. Az önce bir tık gezdim ama. Dönerken sıkın işte. Döndüğümüz yerleri de yapman gerekiyor. Yapamayacağımız için e, ben düzenli olarak çalışıyorum. Bak burayı mesela. Hava da saat yediyi geçti. yediden sonra hava bu şekilde oluyorsa sıkıntı vallahi ha. Vallahi yediden sonra bayağı bir fazla. Ses bana bir tık fazla geliyor ama. Şunu şöyle yapayım abi. Ha. Hatta şöyle yapalım. Benim sesimi bastırmasın. Az da gelmesin, fazla da gelmesin. Şu an burayı boş geçiyorum. Çünkü mekan büyüdü. Aslında benim şu an ekranımda o kadar karanlık yok. Sizde e, karanlık gözüküyor ama inşallah şeyde de karanlık gözükmez ya. Şu ekran bayağı bir etkiliyor diyebilirim. Ama ışıkların olması da bayağı bir güzel. Gölgeler falan çok iyi ya. Bu arada Epic Games'te e, indirimdeydi. İnşallah almışsınızdır dostlar. E, şey indirimde diyorum pardon. Ücretsizdi. İnşallah onu e, faydalanmışsınızdır. E, Discord'a gelin oradan e, oynayalım beraber. Sağ olsun Epic e, indirim sağladı, verdi. Bizim balya makinesi de vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Onu da kullanırız. Şu C ile V'yi komple karıştırıyorum ya. Karıştırmıyorum aslında da basıyoruz. O değil, o çıkıyor.
Ben bir ışık daha mı açmam gerekiyor? Bütün ışıklar yanıyor ya. Taş maş var mı lan yoksa? Vallahi şimdiden pahalı. Ona göre. Artık geri geri gideceğiz. Çünkü çok az bir yer kaldı. Orada küçük bir yer var. Tamamdır. Şimdi şurada bıraktığım yer vardı. Oradan şimdi gireceğiz. Şurada ağaçlara kadar da girmeyelim de toplaması var bir de bunun. Acaba orada benim mi lan? Ya yok, şura yol galiba. Aynen. Kaç? seksen, altmış iki bin. Lan en pahalı, en pahalı benim tarla şurayı. Evet dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.